Biz bu av işini seviyoruz.
Evet.
Gidiyoruz, geliyoruz ama bu işin içinde olmayan, bizimle gelmeyen eşimiz, dostumuz, arkadaşlarımız, akrabalarımız işte ya bu yaptığınız yanlış, işte katlediyorsunuz, işte haram gibi böyle ifadeler kullanıyorlar bize.
Evet. Evet.
Bu da bizi üzüyor aslında.
Onun için bu doğayı kirletenlere, biraz önce söylediğim gibi avcılık diye böyle bir hobi çıkartanlara
Cinayet.
Cinayet, aynen cinayet.
cinayet diyorum. Ve avcılık hobi mobi olamaz, bir spor da olamaz.
Katiyen.
Her türlüsü cinayettir bana göre. Yani.
Ama yani seviyoruz.
Tabii üzücü bir şey.
Yani bir kötü bir şeyimiz yok, alışkanlığımız yok. Bir yani farklı yollarda değiliz.
Evet.
Sadece işte hani dağlarda olmayı, doğada olmayı, avda olmayı seviyoruz.
Evet, doğru. Çok seviyoruz, doğru.
Bu kadar yani.
Doğru. Doğru. Evet.
Bununla ilgili düşüncelerini almak istiyorum ustam senin. Sen bizden daha bilgilisin.
Şimdi estağfurullah. Şimdi kardeş şöyle bir şey. Yani bizim toplumumuz İslam cahili bir toplum olduğu için yani akrabalarından, en yakın çevrenden bu gibi söylemler, işte avcılık haramdır, günahtır, gitmeyin, yapmayın, etmeyin demek, yani her yerde duyarsın bunu.
Duyuyoruz.
Ama tabii bizim insanımız dinini Kur'an'dan ve sünnetten öğrenmediği için, kulaktan dolma laflarla amel ettikleri için yani bunlar onları yani çok cesur şekilde söyleyebiliyorlar. Şimdi avcılık İslam dininde mübahtır. Mübah nedir? Yani mübah yapılmasında hiçbir sakınca olmayan, günahı sevabı olmayan bir iştir. Yani İslam'da haramlar helaller bellidir. Yani Allah Azze ve Celle İslam'da haramları belirlemiştir, helalleri de belirlemiştir. O yüzden dolayı bu avcılığın yani haram veya günahla alakalı bir meselesi olsaydı biz elhamdülillah Kur'an'ı okuyoruz. <clears throat> Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sünnetine bakıyoruz. Yani avlanmakla alakalı haram konusunda veya günah konusunda yani bir şey bulamıyoruz. Sadece yani hac ve ümre zamanlarında Allah Azze ve Celle ayet-i kerimesinde buyuruyor ki işte ihramlı zamanlarda avlanmayı biz haram kıldık diyor yani. Yani bu sadece bu şekilde, sadece ihramlıyken Allah Azze ve Celle yasaklamış bu avcılığı. Onun dışında hiçbir ayette, hiçbir hadiste avlanmanın haram olduğuna dair, günah olduğuna dair bir tane bile bir delil yok. Ve şöyle bir şey var. Bugün mesela ava gidiyorsun, yani avlanıyorsun, zevk alıyorsun ama bunu da İslam'ın ahkamına göre uygun yapmak lazım. Tabii yani haddi aşmamak lazım. Yani yavru döneminde, yumurtalı dönemde, işte ne bileyim nesli kesilecek hayvanların vesaire gibi bunlara riayet edilmek lazım tabii. Yani çünkü İslam bize bunu emreder yani. O yüzden dolayı biz de buna, İslam'ın emirlerine, İslam'daki avcılığın ahkamına uymaya çalışıyoruz. O şekilde avcılık yapıyoruz. Ve şöyle bir şey, gene avcılığın haram meselesinde yani insanlar yani gerçekten çok cahiller. Yani cahiller derken İslam cahiller. Şimdi Allah Azze ve Celle Nahl suresinde bir ayet-i kerimede buyuruyor ki yani insanlar avcılığa haram dediğinde hep bu ayet aklıma geliyor.
Estaizu billah. Ve la tegulu lima tesifu elsinetukumul kezibe haza helalu ve haza haramun litefteru alallahil kezibi innellezine yefterune alallahil kezibe la yuflihun diyor Allah Azze ve Celle. Buyuruyor ki dillerinizin uydurduklarına göre şuna helaldir buna haramdır demeyin diyor yani. Olur ki diyor Allah adına bir yalan uydurmuş olursunuz ve Allah adına diyor yalan uyduran kimse asla kurtuluşa eremez. Yani sen Allah'ın helal bırakmış, serbest bırakmış olduğu bir şeyi yani sen insanlara haram kılarsan, günah kılarsan sen Allah'ın dışında bir kanun koymuş oluyorsun. Haram helal belirlemiş oluyorsun ki bu amel insanı zaten dinden çıkar yani. Allah muhafaza. O yüzden dolayı benim yani öyle arkadaşlara tavsiyem avcılık konusunda konuşurken yani böyle daha hassas olsunlar. Yani avcılar kesinlikle özel yani İslam'ın ahkamına uygun olarak avcılardan bahsediyorum. Yani böyle haramların içinde yüzen avcılardan bahsetmiyoruz tabii. Müslüman avcılardan bahsediyoruz. Yani bunlar çok kafalarına takılmasınlar, araştırsınlar, Kur'an'dan ve sünnetten araştırsınlar. Ve ona göre yani sadece avcılık ahkamında değil yani bu mesele. Hayatın bütün alanlarında yani çocuk eğitimidir, düğündür, Müslümanın yaşantısıdır, işte ev hayatıdır vesaire gibi bütün alanları yani Kur'an'dan ve sünnetten öğrenmelerini biz tavsiye ediyoruz inşallah. Önce kendi nefsimize, tabii ondan sonra arkadaşlarımıza. Ondan dolayı yani bu gibi şeyleri yani İslam cahili olan bir insanlardan duyduğunuzda çok takılmayın. Kafaya da takmayın. Çünkü Allah Azze ve Celle yeryüzünü insanoğlunun ayağına serdik diyor yani. Ayağına serdik demek burada İslam alimleri öyle tefsir ediyor. Yani yeryüzünün nimetlerini insanoğluna biz verdik yani dağlardaki, ovalardaki, denizlerdeki, göllerdeki aklına nasıl ne kadar nimet geliyorsa Allah Azze ve Celle onları biz insanoğluna helal kıldı. Helaller belli zaten yani.
Tabii.
Şimdi Allah Azze ve Celle domuz etini haram kılmış. Açık nas var. Yani nasıl gidersin de yersin sen domuzu? Yani yok yani açık ayet var. Domuz etini ve kanını size haram kıldık diyor. Bitti bak. Haramlar belli mi? Belli. Eğer haramlar helaller belliyse İslam'ın ahkamı da belli. Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem yani av etinden yediğine dair deliller var. Ashab-ı ikram hayatının yaşantısında avlandıklarından dolayı deliller var.
Evet.
Yani orada hiçbir bapta geçmiyor işte açsa avlanacak, toksa şöyle yapacak bilmem ne. Yani bu Kur'an'da ve sünnette böyle bir şey göremedik. Yok yani. O yüzden dolayı biz bunu seviyoruz. Eğer haram olsaydı, günah olsaydı yani gerçekten biz kendimiz sakınırdık yani. Çünkü Allah Azze ve Celle bir şeyi haram kıldıysa veya yasakladıysa yani biz oradan kaçınırız yani elhamdülillah.
Mutlaka.
O yüzden dolayı gerçekten seviyoruz işte abimin dediği gibi, Mehmet abim dediği gibi de ortamımız, ekibimiz çok güzel. Yani evet gidiyoruz geliyoruz her hafta uzak yollara gidiyoruz.
Hepsi güzel.
Her hafta farklı bir şehirlere gidiyoruz.
Evet.
Malatya, Sivas, Erzurum, işte Tokat gibi böyle memleketlere gidiyoruz. Güzel avlar yapıyoruz. Orada değişik insanlar tanıyoruz.
O yüzden dolayı biz seviyoruz. Elhamdülillah sezon sonlarına geldik. Sezon sonlarında da çok güzel avlar yaptık.
Çok güzel avlarımız
Ha.
Oradan da biraz vururuz aslında.
oldu.
Yani sezonumuz bitiyor.
Ha, tabii de ama tabii her şeyin bir bitimi var, her şeyin bir sonu var. O yüzden dolayı da ama Allah'a hamd ediyoruz ki gerçekten bereketli bir sezon geçirdik.
Çok şükür.
Yani biz kendimiz mutluyuz yani başkasını mutlu etmeye zaten ihtiyacımız yok.
Bir yarışımız da yok. Tabii yarışımız yok.
Yarışımız da yok, yarışımız da yok. Yani bu şekilde avlanıyoruz. Allah Azze ve Celle inşallah bizleri helal yoldan avlanmayı ve helal olarak yaşamayı, haramlarından da sakınmayı bizlere nasip etsin.
Amin.
Amin.
Allah bütün Müslümanlarla birlikte hepimizin günahlarını bağışlasın, bizlere merhamet etsin. İnşallah bütün Müslümanlarla birlikte hepimizi cennetinde cem etsin inşallah.
Amin.
Allahümme amin.
Teşekkür ederiz ustacığım.
Eyvallah. Ben teşekkür ederim kardeşim.
Sağ olasın. Ağzına sağlık.